Selam arkadaşlar, yeni video ile sizlerle birlikteyim. Videoya başlamadan önce sizlerden ricam kanala abone olmanız, beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Mars kılıcı veya Tanrı'nın kılıcı olarak da adlandırılan Attila'nın kılıcı, Hun kralı Attila'nın taşıdığı efsanevi kılıçtır. Romalı tarihçi Jordanes, tarihçi Priscus'un eserinden alıntı yaparak efsanenin kökeninin hikayesini şöyle anlatmıştır. Bir çoban sürüsünden bir düvenin topalladığını gördüğünde ve bu yaranın sebebini bulamayınca endişeyle kan izini takip etti ve sonunda farkında olmadan üzerine bastığı bir kılıcı gördü. Onu aldı ve doğruca Attila'ya götürdü. Attila bu hediyeye sevindi ve tüm dünyanın hükümdarı olarak atandığını, Mars'ın kılıcı aracılığıyla tüm savaşlarda üstünlüğünün kendisine garanti edildiğini düşündü. Attila'nın kökenine dair bu ortaçağ iddialarını doğrulayacak hiçbir kanıt yoktur. Viyana Sanat Tarihi Müzesi'nde bulunan kılıç aslında onuncu yüzyılın başlarından ve muhtemelen Macar kökenli gibi göründüğü de belirtilmektedir. Attila'dan bahseden önemli destanlarından biri de Nibelungen Destanı'dır. Hun, Germen savaşlarını anlatan bu destanda Attila Etzel ismiyle geçmektedir. Etzel, kudretli bir otoriteye sahip, barış yanlısı bir hükümdardır. Savaşçılığı ise sadece asilere karşı kılıç kuşanması anlatılarak göz önüne serilmiştir. Aynı destanda Attila'nın asil ruhlu bir hükümdar olduğu da belirtilir. Hatta Avrupa Hun İmparatorluğu'na başkentlik yapan Etzelburg isminin de bu efsanedeki hükümdar isminden geldiği bilinmektedir. Birçok bilim insanı Attila adının Doğu Germen kökenli olduğunu iddia etmektedir. Gotça veya Gebitçe baba anlamına gelen Atta isminin sonuna cık cik e benzer bir küçültme eki olarak ila eklenmesiyle Atayla, küçük baba isminin meydana geldiği söylenmektedir. Söz konusu etimoloji teorisi ilk olarak on dokuzuncu yüzyılın başlarında Jacob ve William Grimm kardeşler tarafından önerildi. Türk kaynaklarına göre Volga Nehri'nin eski ismi olan Atıl, İtil, Atal kelimelerine oralı anlamı veren illa kelimesiyle birleşmesi sonucu Attila ismi ortaya çıkmıştır. Diğer bir görüşe göre at, atıl, atılmak manasına gelmektedir. Yine başka bir Türk efsanesine göre ise kendisine Atlıhan da denildi. Macar kaynaklarına göre yargı anlamına gelen itelet kelimesinden türemiştir. İngilizceye etele, etla olarak geçmiş, Almanca'da ise etezel olarak geçmektedir.
Attila'nın görünümü ile ilgili bilgiler genellikle ikinci el kaynaklardır. Ancak kendisini bizzat gören Bizanslı tarihçi Priskos, Attila'yı şöyle anlatmaktadır. Kısa boylu, geniş göğsü olan, gözleri küçük, burnu yassı ve ince grimsi sakalları olan bronz tenli bir adamdı. Tarihçi Jordanes ise o, gerçek bir savaş sevdalısı ama yine de koruması altında olanlara karşı merhametli, hoşgörülü, ölçülü ve güçlü bir danışmandı diye bahsetmiştir. Attila'nın bir baba olarak görünümü Priskos'un yazılarının bir başka bölümünde de şöyle anlatılmaktadır. Ama Attila'nın konuşmalarında veya hareketlerinde aldırış etmeyen tavrı ve değişmeyen yüz ifadesi sadece küçük oğlunun içeri girip önünde durduğunda değişirdi. Delikanlının yanaklarını cimcikler ve sakin gözlerle ona bakardı. Attila, Hun topraklarının hükümdarı olduğu dört yüz otuz dört tarihinden dört yüz elli üçteki ölümüne kadar Hun İmparatorluğu hükümdarıdır. Hükümdarlığı sırasında İmparatorluğu döneminin Avrupa'sının büyük bir bölümünü kapsayacak şekilde genişletti. Öldüğü zaman idaresi altındaki topraklar batıda Cermanya, doğuda Ural Nehri, kuzeyde Baltık Denizi ve güneyde Karadeniz'e kadar uzanıyordu. Attila, imparatorluğun başında olduğu zaman diliminde Hunların yanı sıra birçok Germen ve İranlı kabileye, Ostrogotlara, Bulgarlara ve Alanlara da önderlik etmiştir. Attila ve idaresi altındaki Hunlar dönemin Avrupa'sında derin izler bıraktığı için Attila ile ilgili metinlere antik dönemlerden bugüne kadar rastlanmaktadır. Kendisi tarafından yapılan seferler Batı ve Doğu Roma'ya oldukça zarar vermiş, öncesinde Hunların sebep olduğu kavimler göçüyle direncini kaybeden Batı Roma İmparatorluğu'nun kısa bir süre sonra çökmesine sebep olmuştur. Bu nedenlerden ötürü ayrıca etnik kökeni ve dini nedeniyle dönemin Hristiyan tarihçileri tarafından kendisine olumsuz bir imaj verildi. Zulüm ve ölüm ile ilişkilendirildi ve ona Tanrı'nın kırbacı ve Tanrı'nın cezası gibi isimler verildi. Ancak başta İskandinav ve Germen kültürleri olmak üzere diğer kültürlerde kendisini konu edinen sagalarda ve Nibelungen destanı gibi destanlarda daha olumlu bir yer kapladı. Günümüzde Macarlar ve Türkler tarafından ulusal ve kurucu bir figür olarak anılmaktadır. Attila'nın babası Muncuk, beşinci yüzyılın başlarında birlikte Hun İmparatorluğu'nu yöneten Oktar ve Rua'nın kardeşiydi. Ailesi asil bir soydan gelmekle beraber bir kraliyet hanedanı oluşturulup oluşturulmadığı da belirsizdir. Attila'nın doğduğu tarih ve doğum yeri kesin olarak bilinmemektedir.
Pannonia bölgesinde doğmuş olma olasılığı yüksektir. Doğum tarihi olarak bazı tarihçiler üç yüz doksan beş ve dört yüz altı yıllarını göstermektedirler. Ancak bu tarihleri hayal ürünü bulan ve dördüncü yüzyılın son on yılı ile beşinci yüzyılın başlarını gösteren tarihçiler de bulunmaktadır. Diğer bütün Hun çocuklarında olduğu gibi Attila da bir at binicisi ve okçu olarak yetiştirildi. Raporlar soylu bir ailenin üyesi olması sebebiyle iyi eğitim almış birisi olduğunu göstermektedir. Ana dili olan Hunca, Hunların konuştuğu muhtemelen Türk dilleri ailesine mensup olan bir dildi. Ancak ailesi yönetici sınıfın bir parçası olduğu için dönemin gerekliliği olarak Gotların dilini de öğrendi. Bizanslı tarihçi Priskos ayrıca yetişkinliğinde Latince ve Grekçe'de konuştuğunu ve yazdığını bildirmiştir. Attila hızla değişen bir dünyada büyüdü. İçinde yaşamakta olduğu halkı Avrupa'ya daha yeni gelmiş göçebelerden oluşuyordu. Hun kabileleri başa geçecek kişiyi sadece miras yolu ile değil, aynı zamanda varisin askeri, diplomatik ve ekonomik kabiliyetlerine de bakarak belirliyorlardı. Babası ve amcasından sonra başa geçen Attila ve erkek kardeşi Bleda olmuştur. İki kardeş başa geçtikten sonra Doğu Roma İmparatorluk heyeti ile Margus Antlaşması'nı yapmışlardı. Ayrıca antlaşma Hunlara özgü bir şekilde at sırtında yapılmıştır. Doğu Roma İmparatorluğu'nun kendilerine karşı çıkması üzerine Hunlar dört yüz kırk üç yılında tekrar harekete geçip Romalıların üzerine saldırmışlardır. Romalılar Hunların koçbaşı ve kuşatma kulesi kullandıklarına işte bu savaş sırasında şahit olmuşlardır. Hun birliklerinin Bizans topraklarından çekilmesinden kısa bir süre sonra dört yüz kırk dört kışı sonu veya dört yüz kırk beş baharı sırasında Bleda hayatını kaybetti. Kardeşinin ölümünün ardından Attila, Hun kavimlerinin tek ve mutlak hükümdarı olmuştu. dört yüz elli yılında İmparator üçüncü Valentinianus'un ablası Honoria, Attila'dan yardım istedi. İmparator siyasi çıkarlarını desteklemek amacıyla ablasını eski bir senatörle evlendirmeye karar vermişti. Bu evlilikten kaçınmak isteyen Honoria mühür yüzüğünü Attila'ya gönderdi. Honoria mektubunda Attila'ya Augustus olarak hitap etmişti ve muhtemelen kendisine evlilik sözü vermişti. Bu talep Attila'ya Batı İmparatorluğu'na yapacağı bir saldırıyı meşru, meşrulaştırması için iyi bir fırsat sundu. Attila muhtemelen savaş nedeni olarak kullanabilmek amacıyla Galya'nın kendisine çeyiz olarak verilmesini talep etti.
dört yüz elli bir baharında Attila Galya'ya bir sefer düzenledi. Ancak bu seferde pek de başarılı olamadı. Attila hem otoritesini hem de prestijini korumak için hızlı hareket etmesi gerektiğini biliyordu. Bu yüzden ertesi yıl başka bir sefer daha organize etti. dört yüz elli iki baharında Attila bir kez daha Honoria ile evlilik iddiasını ortaya attı ve bu sefer ordusu ile birlikte İtalya Yarımadası'na doğru harekete geçti. Ancak araya Papa birinci Leon'un girmesiyle Attila şu ya da bu nedenle barış yapmanın ve anavatanlarına geri dönmesinin kesinlikle daha kazançlı olduğunu düşünmüştü. Sonuç olarak muzaffer bir komutan olarak ve büyük ganimetlerle Tuna'nın ötesindeki topraklarına çekildi. Ordusu zayıflamış olmasına rağmen Honoria ve çeyizi kendisine teslim edilmezse Romalıları ertesi yıl geri dönmekle tehdit etti. dört yüz elli üç başlarında Hun hükümdarı beklenmedik bir şekilde öldü. Olayla ilgili en eski anlatım Attila'nın son eşi Ildiko ile evliliğini kutladığı gece bol miktarda içki içtikten sonra şiddetli bir burun kanaması geçirdiği ve boğularak öldüğü hakkındadır. Priskos'a göre ölümü düğün gecesi gerçekleşecek ancak sabah gardiyanlar onu uyandırmak için odasına girdiklerinde gelinin ölü bedenin üzerinde ağladığını gördüklerinde ve şaşırdıklarında fark edilecektir. Olaylardan seksen yıl sonra yazılan Bizans vakainamelerinde Attila'nın ölümünün eşi tarafından bıçaklanarak gerçekleştiği bildirilmektedir. Bununla birlikte bazı tarihçiler ise olayın gerçekleştiği zamana yakın dönemlerde kayda alınmış kaynaklarda Hun kralının vücudunda herhangi bir yara rapor edilmemiş olması nedeniyle cinayet hipotezinin reddedilemeyeceğini veya doğrulanamayacağını söylemektedirler. Jordanes'e göre Attila'nın askerleri hükümdarlarının ölümünü öğrendiklerinde kılıçlarıyla saçlarını ve yüzlerini keserek tepki göstermişlerdi. Çünkü Hun kültürüne göre tüm savaşçıların en büyüğünün ölümüne kadınların yakarış veya gözyaşlarıyla değil, erkeklerin kanıyla yas tutulmalıydı. Attila gizli bir yerde sırasıyla altın, gümüş ve demirden oluşan üç adet tabut ile beraber gömüldü ve mezarını kazan köleler mezarın asla keşfedilmemesi ve kutsallaştırılmaması için öldürüldü. Mezarın yeri günümüzde hala belirsizdir.